Öğle uykusunu rahatça uyuyabilmek için kendisine güzel bir köşe aramakta olan köpek, bir öküzün yemliğine atlayarak rahatça samanlara gömüldü ve hemen tatlı bir uykuya daldı. Akşam, günlük işinden dönen öküz, yatmadan evvel karnını doyurmak istediği için doğru yemliğe geldi. Fakat, hala uykusuna doyamamış olan köpek, böyle rahatsız edilmesine öyle kızdı ki, öküzün samanlara her uzanışında, ona bir evvelkinden daha şiddetle havlamaya başladı. Nihayet öküz, bir şeyler yiyemeyeceğini anlayınca, kendi kendisine şöyle seslenerek oradan uzaklaştı. Oh, ne tuhaftır, ne mahluklar! Anlamadıkları zevklerin sahiplerine, nasıl da kin bağlarlar!